Merhaba arkadaşlar, Temel Türkçem kanalına tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bugün sözcük türlerinin alt başlığı olan edat ilgeç konusuyla videomuza devam ediyoruz. Şimdi edatlar çok kolay ve basittir. Zaten birazdan anlayacaksın. Sadece önemli noktalarına ve nasıl kullanıldıklarına bakacağız. Bitireceğiz konuyu. Şimdi burada gördüğünüz için, üzere, doğru, karşı, göre, bile, gibi, kadar, soru edatı mi, yalnız, karşın, beri diye bunların hepsi edattır. Farklı başka edatlar var mı bundan başka? Evet var. <clears throat> Ama Türkçe'de en çok karşımıza gelen edatlar bunlardır. Bunları bir bileceğiz. Tamam mı? Şimdi hocam edat edat dedin ama bunlar ne işe yarıyor? Onu söyleyeceğim şimdi bak. Edatlar gördüğün üzere tek başına hiçbir anlam ifade etmiyor değil mi? Ne anlamı var mı anlamı? Bile. Var mı bir anlam gibi? Var mı bir anlam? Hayır yok. Şöyle diyeceğiz edatlara. Tek başlarına anlam ifade etmezler ama cümle içinde kullanıldıkları zaman cümleye farklı anlamlar katarlar. Ve en önemli noktası bu, cümleden çıkarılamazlar. Yani edat cümleye girdiği zaman cümleden çıkaramıyoruz. Anlaştık mı? Bu kadar basit. Şimdi bağlaçları işlediğimizde de bahsedeceğim bundan ama birazcık. Şu an şurada bahsedeyim. Bağlaçlardan ayrılan noktası da aslında daha yeni dediğim şeydir. Nedir o? Bağlaçlar cümleden çıktığı zaman cümlenin anlamı bozulmaz. Anlaştık mı? Cümle olduğu gibi devam eder. Adı üstünde sadece cümleyi bağlamaya yarar. Ama edatlar öyle değil. Edatlar cümleye giriyorsa cümleden çıkmayacak arkadaş. Bu kadar basit. Tamam mı? Şimdi bunlar farklı anlamlarda kullanılıyor. Yani şöyle diyemiyoruz. Edat sadece benzetme anlamında kullanılıyor diyemiyoruz. Farklı farklı anlamlarda kullanılabiliyor edatlar. Anlaştık mı? Şimdi onları örneklerde görüyoruz. Bak buraya. Örneklerimize dikkat et. Saçları demir gibi sert diyorum. Şimdi gibi bir edattır. Anlaştık mı? Ama burada ne anlamında kullanılmış? Saçları demir gibi sert. Benzetme anlamında kullanılmış değil mi? Devam ediyorum. Bir yıl kadar bekledik. Bak düşün. Bir yıl kadar bekledik. Yaklaşık olarak değil mi? Yaklaşık anlamı katıyor buradaki edatımız bize. Devam ediyorum. Sen bizim kadar çalışmadın. Bak kadar yine edat. Kırmızıyla yazdıklarımın hepsi edat. Ne anlamında kullanılmış? Burada yaklaşık anlamında kullanılmıştı. Burada karşılaştırma anlamında kullanılmış. Ne demiştim ben sana? Edatlar farklı anlamlarda kullanılabilir. Devam ediyorum. Ben yalnız seni sevdim. Sadece seni sevdim. Yani sadece anlamında kullanılmamış mı? Kullanılmış. Devam ediyorum. Onun evi ancak 1000 TL eder. En fazla 1000 TL eder anlamında kullanılmamış mı? Kullanılmış. Hocam ancak sadece bu anlamda mı kullanılır? Hayır. Ne dedim? Hepsi farklı anlamlarda kullanılabiliyor. Bakıyoruz. Sizinle ancak yarın görüşebiliriz.
Sizinle en erken yarın görüşebiliriz. Yani en erken anlamı katmamış mı buradaki ancak edatı? Katmış. Daha yeniki örneğimizde onun evi ancak 1000 TL eder örneğinde en fazla anlamını katmıştı. Burada en erken anlamını katıyor. Devam ediyoruz. Manzaraya karşı kahve içtik diyor. Yön belirtmemiş mi? Heh? Bak dikkat et, manzaraya karşı. Yön değil mi? Karşı edatı. Bu kadar işte. Akşamdan beri uyuyorsun. Beri edatını kullandık. Hani bunda yazmadıklarım dışında da ben buraya örneklerde yer verdim ki gör. Gözün aşina olsun. Tamam mı? Zaman anlamında kullanılmış burada da. Akşamdan beri uyuyorsun. Bir zaman anlamı katıyor cümleye. Ama bak bu edatları cümleden çıkaramıyoruz. Çıkaralım. Sizinle yarın görüşebiliriz. Çıkardık evet ama cümlede bir şey var. Bozukluk var. Bir eksiklik var. Onu hissedebiliyorsun. Manzaraya kahve içtik. Bak olmuyor. Akşamdan uyuyorsun. Olmuyor. Tamam mı? Çıkarıldığı zaman bazılarında çok anlamsız oluyor. Direkt anlıyorsun ama bazılarında da hafif anlamsızlık oluyor. Onu da hissediyorsun zaten. Devam ediyorum. Sana göre olmayabilir. Görelik anlam işte. Bana göre olabilir, sana göre olmayabilir. Göreyi kullandık. Edatı kullandık. Görelik anlamı katmamış mı cümleye? Katmış. Ahmet tek onun için çalışır dedim. Tek edatını kullandım burada. Buraya yazdıklarımın dışında. Tek edatını kullandım. Sadece anlamına geldi işte tek. Gördün mü? Edatlar farklı anlamlarda kullanılabiliyormuş. Örneklerle ilgili son kağıdımız. Bir alabilirsem eğer. Aldım. Şimdi bak, arabaya doğru gidiyor. Şimdi arabaya doğru derken bir yönelme ifadesi yok mu burada? Var. Gördün mü? Gördün değil mi? Yönelme. Devam ediyorum. Çalışabilmek için şehir değiştirdi. İçin edatını gördün en başta. Amaç anlamında çalışabilmek amacıyla şehir değiştirdi diyor. İçini amaç anlamında kullanmamış mı? Kullanmış. Bu kadar basit. Ders çalışmadığı için başarısız oldu. Neden başarısız oldu? Ders çalışmadığı için için edatı neden anlamıyla kullanılmamış mı burada? Kullanılmış. Demek ki edatlar farklı anlamlarda kullanılabiliyormuş ve biz bu anlamları çeşitli örneklerle gördük. Şimdi edatlarla ilgili dersin başında söylediğim gibi bazı önemli noktalarımız var. Hemen onlara bir değinelim. Bak buraya. Ancak ve yalnız sözcükleri, ancak ve yalnız sözcükleri ama yerine kullanılırsa, yani ama anlamında kullanılırsa bağlaç olur. Bağlaç konusunda değineceğim ama şurada burada bir bil bunu, tamam mı? Aklında bir kalsın. Ne demek istiyorum? Demek ki ancak ve yalnız gördüğüm her yere çat edat diye atlamayacakmışım. Tamam mı? Hemen bakıyorum nasıl olacak bu.
Yatarım ancak hemen uyuyamam demiş. Bak. Yatarım ama hemen uyuyamam. Ama anlamında değil mi bu? Yatarım ancak hemen uyuyamam. Yatarım ama hemen uyuyamam. Ama anlamında kullanılmamış mı? Kullanılmış. Ben sana dedim ki ancak ve yalnız ama anlamında veya yerine kullanılırsa bağlaç olur. İşte bağlaç anlamında kullanılmış burada. Anlaştık mı? Demek ki edatı gördüğümüz, ancak ve yalnızı gördüğümüz her yere edat demiyoruz. Bazı noktalarımız var. Tamam, bunları zaten gösteriyorum şu an. Bak buraya. Devam ediyoruz önemli noktalara. İle sözcüğü ve yerine kullanılırsa bağlaç olur. Ve anlamında kullanılırsa bağlaç olur. Ne demek istiyorum? Eve sandalye ile masa al. Şimdi buradaki ileyi gördün mü? Gördün. Eve sandalye ve masa al. Ve anlamında kullanılmamış mı? Kullanılmış. O zaman bağlaç oluyor. Anlaştık mı? Anlaştık. Bu kadar basit. Devam ediyorum. Bir tane daha önemli noktamız var. Yalnız sözcüğü tek başına olan anlamında kullanılırsa isim, sıfat veya zarf görevinde kullanılmış olur. Ne demek istiyorum? Bak buraya. Şehir dışında yalnız kaldı. Burada bahsettiğim şey tek başına anlamı değil mi? Tek başına anlamı. Hocam sen buraya zarf yazmışsın. Hocam tek başına olan anlamında kullanılırsa isim, sıfat veya zarf olabilir dedi. Ben isim ve sıfat olduğunu nereden bileceğim? Olmadığını nereden bileceğim? Şuradan bileceksin. Bir önceki konularımızda işlemiştik bunu ama bir daha söyleyeyim. Burada fiil var. Anladın mı? Sıfat olabilmesi için ne gerekirdi mesela? İsim gerekirdi. İsmi nitelerdi, belirtirdi. Ama burada ne var? Fiil var. Fiili belirtiyor, niteliyor. Anlaştık mı? Bu kadar basit. Eylemi nitelediği ve belirttiği için burayı geç. Tek başına anlamında kullanıldığı için zarf. Bu kadar basit. Şimdi size edatın ne olduğundan bahsettim. Bağlaçla ayrım noktasını söyledim. Önemli noktalarına yer verdim. Örneklerle pekiştirdik. Örneklerle gördük ne anlamda kullanıldığını. Şimdi <clears throat> sizden istediğim bunlarla ilgili test çözmeniz. Direkt pekiştirin bu konuyu, tamam mı? Diğer videomda bağlaç konusuyla devam edeceğiz. Sözcük türleri konusuna. O zamana kadar kendinize çok dikkat ediyorsunuz. Esen kalın, hoşça kalın.